140 sandık açılımı yapacağız şimdi. Modern Combat vs. Bu oyunda 140 sandık biriktirdim. Acilen açmam lazım. Daha fazla biriktirmek isterdim ama buraya kadar. Açılışı yapıyoruz. Bir sürü sandık açılıyor. Hadi bakalım. Jeton vermem lazım. 3000 jeton maşallah. 1020 elmas. Üçüncü aşama zırh. Bunlar birinci aşama. 1020 eldiven. Üçüncü aşama. İkinci aşama eldivenler. Dizlikler. Üçüncü aşama güzel. Üçüncü aşama güzel. Gördüğünüz gibi daha çok birinci aşama teçhizatlar var. 140 tane sandığın açılımı. Ne kadar çok sandık, o kadar güzel hediyeler. Hemen Lok ajanımızı yükseltelim.
I get the job done.
Ortaya çıkan düşmanları takım arkadaşlarını da görebilir. <clears throat> Ekstra hasar artacak. Hadi bakalım. 2700 jetonumuz var. Kimi yükseltelim? Karar vermek zor. Şu
I won't let you down.
roket atarı yükseltsek. Evet. Bunu yükseltelim. Çift roket olacak. 3000, 1300 daha lazım. 44. seviye için. Teşekkürler.